Sizlerin de hatırlayacağı gibi 2007 yılından bu yana sürdürmekte olduğumuz üçlü zirve toplantıları üç ülke arasındaki dayanışmayı güçlendirmektedir. 6 sene içerisinde 7 kez üçlü bir araya geldik. Bu 7. zirve toplantısıdır. Bu toplantıların çok önemli tarafı sadece 3 Cumhurbaşkanlığının bir araya gelmesi değil, çok daha önemli olan kurumlarımızın da bu süreç içerisinde ve bu vesileyle bir araya gelmesidir. Bu çerçevede dün akşam bizler bir araya geldik ve gayet serbest bir ortamda görüşlerimizi paylaştığımız gibi dün yine akşam kurumlarımızın temsilcileri de bir araya gelmişlerdir. Bu çerçevede Dışişleri Bakanları toplanmıştır. Genelkurmay Başkanımızın sahipliğinde üç ülkenin en askeri yetkilileri bir araya gelmiştir. İstihbarat Teşkilatları Başkanları bir araya gelmişlerdir. İçişleri Bakanları bir araya gelmiştir. Bunlar güvenlikle ilgili boyutlardır ve bu toplantılarda üç ülkenin ve özellikle şüphesiz ki Pakistan ve Afganistan'ın çok iyi bir dayanışma içerisinde olmaları, sorunları sahiplenerek bunların çözümü yönünde ortak çalışma ortamını geliştirme yönünde çok önemli görüşmeler yapılmıştır ve mesafeler alınmıştır. Bu toplantıların başka bir yanı da kalkınma ile ilgili, ekonomik gelişme ile ilgilidir. Bu çerçevede de bugün Ulaştırma Bakanlarımız bir araya gelmişlerdir ve 2-3 ülke arasındaki ulaşım imkanları, özellikle Pakistan ve Türkiye arasındaki tren yolunun geliştirilmesi konuları hep ele alınmıştır. Yine Odalar Birliği'nin ev sahipliğinde de İstanbul Forumu çerçevesi içerisinde ayrı toplantılar yapılmıştır. Bugünkü toplantının önemi çok büyüktür. Şundan dolayı çok büyüktür. Bu süreç neticesinde Pakistan ve Afganistan arasındaki yakınlaşma, beraber çalışma ortamı güçlü bir şekilde gelişmektedir. Bunda üç ülke arasındaki güven çok önemlidir ve beraber çalışma işbirliği çok önemlidir. Ve bunu kararlılıkla devam ettirme kararını aldık biz. Hatırlayacaksınız, geçen seneki toplantıdan önce maalesef büyük bir terör olayı olmuş ve eski Afganistan Cumhurbaşkanı Burhanettin Rabbani hayatını kaybetmişti. Bu toplantıdan da birkaç gün önce Afganistan İstihbarat Teşkilatı Başkanı Sayın Esad'a karşı bir suikast teşebbüsü olmuş ama çok şükür ki kendisi yaralı olarak kurtulmuş ve Sayın Cumhurbaşkanı'ndan da hep aldığımız bilgiler çerçevesi içerisinde durumu gayet iyiye gitmektedir. Bütün bu ortam içerisinde bu toplantılar yapılmıştır. Değerli kardeşim Sayın Cumhurbaşkanı ve değerli heyeti, yine değerli Cumhurbaşkanım ve Başkanı kardeşim ve değerli heyeti bu toplantıların devam etmesi konusunda kararlılıklarını göstermişlerdir. Ve hepimiz farkındayız ki bu süreci engellemek isteyenler vardır ama buna rağmen bu süreç devam edecektir. Çünkü bu sürecin sonunda bölgenin problemlerini nihayette çözecek olanlar bölgenin ülkeleridir. Şüphesiz ki bölge dışındaki yardımlar her türlü takdirin üzerindedir. Ama nihayette esas bölge problemlerini bölge ülkeleri çözecektir. İşte bu çerçeve içerisinde çok büyük bir tekrar güven tazelenmiştir, var olan güven ve tekrar beraber çalışma kararlılığı ifade edilmiştir. Dün ve bugünkü toplantılarda bütün bu konular ele alınmıştır. Gelecekten çok ümitlüyüz ve inanıyoruz ki Afganistan ve Pakistan arasındaki bütün güvenlik sorunları bu diyalog çerçevesi içerisinde en iyi şekilde yoluna girecektir ve bunun yanında da güven, istikrar ve ekonomik işbirliği ve refah bölgeye hakim olacaktır. Ben Türkiye'ye gösterdikleri güvenden dolayı değerli Cumhurbaşkanı, değerli kardeşim Karzai'ye ve değerli Cumhurbaşkanı yine değerli kardeşim Zardari'ye bir kez daha teşekkür ediyorum. Ve sözü şimdi kendilerine bırakıyorum. Buyurun.